Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırtasiyeden aldığım domino taşlarını inceleyeceğiz. Ee, evet arkadaşlar, isterseniz hemen e, geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada yüz parça yazısını görüyorsunuz. Şurada da domino yazısı arkadaşlar. Arkadaşlar şurada resimleri var, görüyorsunuz. Şurada e, burada küçük eller, büyük kaşifler diye yazı. Şurada düşünme becerileri yazıyor. E, şekil zemin ilişkisi yazıyor. Görsel algıyı iş, işliyor. Motor becerilerini işliyormuş. Evet arkadaşlar, e, arkasında da resimleri var. Şurada yine bir büyük bir domino yazısı. Burada şekiller göstermişler. Şurada böyle devriliyor. Şu şekilde e, böyle taşları yakından göstermişler. Bu şekilde yap bize göstermişler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hemen kutuyu açalım arkadaşlar. Şöyle açtım. Evet arkadaşlar, taşlarımız çıktı. Biraz yıkılmış. Evet arkadaşlar, şu şekilde taşlarımız renkli renkli. Görüyorsunuz. Hemen size bir tanesini gösteriyorum. Ve bir tane alıyorum. Size gösteriyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok parlaklar. Kenarları bu şekilde. Bu şekilde. Evet, bir sürü rengi var. Evet, hangi renkler olduğunu şimdi size sayıyorum. Arkadaşlar turuncu var. Kahverengi var. Beyaz var. Siyah var. Yeşil var. Mor var. Kırmızı var. Evet arkadaşlar, dediğim renkleri de diyebilirim. Beyaz var. Gördüğünüz gibi bu renkler var. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bir deneyelim değil mi? Şimdi arkadaşlar hemen bunu bir hemen yere diziyoruz. Evet arkadaşlar, yere geçtim. Şimdi bunları dizmeye başlıyorum. Böyle yamuk yılan gibi bir şekil vereceğim arkadaşlar. Şöyle başlıyorum. Nerede diziyorum? Şöyle görüyorsunuz. Şöyle başlıyorum dizmeye. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle yamukluk verelim azıcık. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu dizip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an bu kadar geldim. Şuraya bir şekil yaptım. İnşallah yıkılır. Evet arkadaşlar, şimdi devam ettiriyorum. Size şu kamerayı şöyle şuraya koyup devam ettireceğim. Bu tarafa doğru gelecek. Hemen hızlı hızlı yapıyorum. O tarafa gelmesi için.
Şöyle. Şöyle hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum. Gerçekten zaman aldı. Orayı yapmam biraz zaman aldı. on on iki, on on beş dakika sürdü gerçekten. Evet arkadaşlar, size şimdi domino taşlarını görüyorsunuz. Geliyor bu tarafa doğru. Evet. Şöyle geçiyorum. Evet arkadaşlar, şunu da demek istiyorum. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yakında bir kutu açılımı daha gelecek. O da havuz kutu açılımı arkadaşlar. Balkona havuz kuracağım. Onun kutu açılımını da izleyebilirsiniz kanalıma gidip. Evet arkadaşlar, şöyle dönüyorum bu tarafa doğru. Şöyle gidiyorum. Evet arkadaşlar, diziyorum. Bitti diyebilirim. Son altı taş. Sonra şeklini size göstereceğim. Belki burayı şey yapmam, dizmem on beş yirmi dakika almıştır. Hepsini dizdim çünkü ve bitti. Şu anda size göstereceğim. Bitti arkadaşlar. Şu şekilde aldı. Görüyorsunuz. Bu şekilde oluştu. Sanki E gibi bir şey oldu. Ama E'ye çok da benzemedi. Şimdi şöyle şuradan vuruyorum. Evet, yıkılmadı orası. Düşünüyordum yıkılmayacağını. Azıcık daha değseydi yıkılıyordu. Şuradan şöyle devam ediyorum. Olmadı, özür dilerim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bu videoyu da beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.